Merhaba arkadaşlar. Bugün yapımı çok pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir tarif vereceğim. Saray helvası. Yapılışına başlamadan önce kullanacağımız malzemeleri söylüyorum. Malzeme listesini videonun açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. 2 su bardağı un, 150 gram margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya. Unu bir tencereye alıyoruz ve kısık ateşte unu kavurmaya başlıyoruz. Sürekli karıştırarak 20 dakika boyunca kısık ateşte unumuzu kavuruyoruz. Diğer ocakta 150 gram margarinimizi eritmeye başlıyoruz. 20 dakika sonra erittiğimiz margarini, pudra şekerini ve vanilyayı tenceremize ilave ediyoruz. Özellikle pudra şekeri olması gerekiyor. Pudra şekeri yerine toz şeker kullanmayın, aynı sonucu alamazsınız arkadaşlar. Sürekli karıştırarak kavurma işlemine devam ediyoruz. Karıştırırken topaklanan kısımlarını ezmeye çalışıyoruz. Bu işlemi de 5 dakika yaptıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. İstediğimiz kıvama geldiğini anlamamız için deniz kumu kıvamına gelince altını kapatıyoruz. Bunların hepsini sürekli kısık ateşte yapıyoruz. Helvamızı sıcaklığıyla soğutmadan düz yayvan bir kaba alıyoruz ve bir bardak yardımıyla helvamızı sıkıştırıyoruz. Bu işlemi biraz bastırarak yapın ve iyice sıkıştırmasını sağlayın. İstediğiniz şekilde kesikler oluşturabilirsiniz. Biz kare tercih ettik. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz ve ilk sıcaklığı geçtikten sonra buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabında 2 saat bekledikten sonra helvamız hazır hale geliyor. Dilerseniz üzerine dövülmüş ceviz, fındık veya pudra şekeri gibi malzemelerle servis edebilirsiniz. Tarifimizi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Eminim onlar da çok beğeneceklerdir. Ağızda kolayca dağılan, yapımı çok pratik bir helva. Ve kanalımıza abone olup videoya like bırakırsanız seviniriz. Afiyet olsun arkadaşlar.